Gayet samimi, birbirine saygı, sevgi oluştuğu bir ortamda çalıştığımı düşünüyorum.
Çalışma ortamımız ve koşullarımız gayet iyidir. Ya yemeğimiz de olsa burada yapılır. Servisimiz vardır. Molalarımız e, düzenli ve zamanda yapılır. Zamanda yapılmayan zaman olan e, molayı dahi daha sonradan arkadaşlarımıza telafi amaçlı veririz. E, dengeyi kurmak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Aynı zamanda yöneticilerimiz de bize aynısını davranıyor. Bu şekilde bir senkronize devam ediyoruz.
Çok kolay yönetime, e, herhangi bir sıkıntı olduğunda iletişime geçebilirim.
Evet, yaptığım işi seviyorum. İşim bana gelişme imkanı da sunuyor. Yani kendimi geliştiriyorum bu alanda. Yani ürün yelpazesi ne kadar fazla olsa da hani günden güne ürün tanıdıkça kendimi geliştiriyorum.
Tabii ki çünkü sıcak bir ortam olduğu için e, aile ortamında çalışılmış edasıyla çalışılıyor. Bu sebepten tavsiye ederim.
Evet, arkadaşlarımız birbirimize e, hem biz onlara hem onlar bize yardımcı oluyorlar. E, daha önceden söylediğim gibi e, çarkın dişleri gibi birbirimize hem destek oluyoruz hem birbirimize işini yapıyoruz. Bu şekilde birbirimize yardımcı oluyoruz.
Şirketimiz e, büyümekte olan bir şirket olduğu için farklı pozisyonlarda değerlendirilebileceğimi düşünüyorum, evet.
Ben güvende olduğumu hissediyorum. Bir sorun yok.